Sınıfından gelen bir aile. İsterseniz aileden başlayalım. Ne dersiniz hocam? Bir hatıralarınızı yolculuk yapacağız biz sizin bu akşam.
Şimdi efendim, aile dediğiniz gibi bir ilmiye sınıfından gelen bir aile. Çünkü bin dört yüz altmış birde Trabzon'un fethiyle Fatih Sultan Mehmet'in talimatıyla Trabzon'da büyük dedem Baki e, Trabzon'da yerleştiriliyor ve hem Trabzon'un Karadeniz bölgesinin İslamlaşması hem de bir medrese kültürünün, medrese ağının e, devam edebilmesi için Fatih'in talimatıyla birlikte Baki dedem, ki Trabzon'u fetheden komutanlardan bir tanesi, Trabzon'da yerleşiyor ve ilk yaptığı iş orada bir eczane kurmak ve bir medrese açmak oluyor. Ve e, eczanede o zamanki çok zehirlenmelere karşı geliştirdiği bir ilaç, Bakioğlu panzehiri diye hala bugün bir ocak tarzında bu e, devam etmektedir. bin sekiz yüz Bakioğulları, evet, yani bin sekiz yüzlü yılların başlarına kadar, bin sekiz yüz otuzlu yıllara kadar e, hep Bakioğlu diye anıldık.
Sizin sülale Bakioğulları diye.
E, dedemin dedesinin babası olan Mustafa dedem zamanında e, Baki dedem hep Bakioğulları anılıyor idi. Fakat o zaman Baki dedemin büyük oğuldan büyük oğula aktarılması e, talimatıyla, vasiyetiyle giden bir ev ve onun içerisinde el yazması bir Kur'an-ı Kerim aktarılıp gidiyordu ve bu aşağı yukarı bin sekiz yüzlü yılların başlarına kadar hep böyle devam etti. Büyük oğuldan büyük oğula o ev aktarılıyor ve o Kur'an-ı Kerim, el yazması Kur'an-ı Kerim de büyük oğuldan büyük oğula gidiyordu. Fakat e, Mustafa dedem zamanında, yani dedemin dedesinin babası Mustafa dedem zamanında o ev yanıyor. Tabi o zamana kadar beş altı kuşak geçiyor. O ev yanıyor ve Kur'an-ı Kerim de yanıyor. O el yazması Kur'an-ı Kerim de yanıyor. Ve ondan sonra e, Yusuf dedem, yani dedemin dedesi olan Yusuf dedem, şu anda mevcut olan, siz de zannediyorum görmüşsünüzdür o evi. O evi yapıyor. E, fakat Kur'an-ı Kerim yok. Daha sonra İzzet dedem, yani dedemin babası, bu böyle olmayacak, buraya bir Kur'an-ı Kerim lazım deyip e, taş baskı bir Kur'an-ı Kerim alıyor ve o eve veriyor. O da yine büyük oğuldan büyük oğula geçmek kaydıyla o eve bırakılıyor ki dedem İsmail Hakkı Efendi Hazretleri o Kur'an-ı Kerim'den hafızlığını yapıyor. Sonra ondan babama, babamdan bana, benden de işte oğluma, oradan toruna aktarılan bir Kur'an-ı Kerim. O ev bu şekilde devam ediyor ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında, yirmi dört yirmi altı yılında Atatürk'ün Trabzon'a geldiğinde Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kuranlar arasında dedemin de bulunmasını duyduğunda çok etkileniyor ve Aydın soy ismini bize e, vermesini öneriyor Trabzon valisine ve böylece Aydın soy ismini alıyoruz ama hala bizim bir takım kolumuz, mesela bir takım kolumuz Bursa'dadır, bir kolumuz Akçaabat'ta, Haçka'dadır. Onlar hala Bakıoğlu diye anılmaktadır.
Bakioğlu diye anılırlar değil mi?
Bir kısmı e, Arsin'dedir, bir kısmı e, Adapazarı'ndadır. Onlar hala Bakıoğlu, Baki ya da Bakioğlu.
Bakioğlu.
Hatta bugün mesela Trabzon'da Akyazı'daki en büyük caddenin ismi Bakioğlu Caddesi'dir. E, hatta o ilaç dediğim Bakioğlu Panzehiri hala e, devam etmektedir. Ama medrese de aynı o şekilde bütün dedelerimiz hep medrese usulü eğitimden geçmişler ve ilmiye sınıfından. Şu anda mesela dedemin evinde e, master doktorayı da saydığımız takdirde on dört on beş civarında e, bilim akademisyen var şu anda.
Evet. Sizde evet, evet akademisyen olmayan yok galiba ailede değil mi? Evet, evet.
İnşallah öyle olur.
Siz tabii dedenizin ismini taşıyorsunuz. Kaç kardeş, kaç kardeşsiniz?
Elhamdülillah. E, şimdi biz e, yedi kardeşiz ama anneme sorarsam beş.
Evet.
Annem kızları pek <laughs> saymaz annem çünkü e, Allah uzun ömür versin.
Evet. Amin.
Erkek düşkünü bir, e, çok erkek evlada çok düşkün bir e, kadındır. Onun için o hep beş evladım var. Bazen de bakar kız kardeşime iki tane de kızım var der böyle. Biz yedi kardeşiz, evet.
Evet. Ve hepsi akademisyen.
E, yani e, çoğu diyelim.
Evet. Evet, çoğu.
Çoğu diyelim.
Sizin e, dedenizin tabii sizin hayatınızda çok ayrı bir yeri var.
Çok.
Sizin e, yetişmenizde.
Çok.
Özellikle siz tabii e, günümüz tıp dünyasının önemli simalarından birisiniz ama siz aynı zamanda ilahiyatçısınız. E, yani din, dini estağfurullah, dini tedrisatı siz sanıyorum e, dedenizi bize anlatır mısınız?
Kabul ederseniz.
Hacı Hafız İsmail Hakkı Efendi kimdir? Yani sizin hayatınızda onun çok ayrı bir şey var.
Dedem benim bir kere ışığımdır. Yani onun ismini taşımaktan çok büyük gurur ve onur duymaktayım. E, belki e, yaptıklarım, yapacaklarımın teminatı olduğu gibi dedemin ismini taşımış olmam da bir anlamda onun garantisi olmuştur. Çünkü onun yükü çok ağırdır, onu biliyorum. Çünkü dedem Trabzon Sultanisi'nde aynı zamanda hocaydı. Ben Aristo felsefesini de, yani Sokrat'ı, Eflatun'u, Aristo'yu, Anaksimenes'u, Anaksimendros'u, hep dedem Demokritos'u ben dedemden öğrendim. İsa Hoca'yı ben dedemden okudum. Ben doğduğumda rahmetli babam o zaman Akçaabat müftüsüydü. Pardon, affedersiniz, Adana'daydı o zaman. Adana'dan Tonya'ya, Tonya'dan Akçaabat'a gelmişti. Ben doğduğumda babam Tonya'da, Akçaabat, Evet, Adana'nın Saimbeyli ilçesindeydi. Ee, sonra iki yaşına üç geldiğimde dedem babamdan beni alıyor. Diyor ki bu benimdir, siz kendinize başka çocuk yapın diyor ve beni kendi eğitimine alıyor. Hatta annem bana hamile kaldığında, ben hep söylerim konuşmalarımda, konferanslarımda, televizyon programlarımda ki eğitim anne karnında başlar.
Evet. Evet.
Çünkü dedem beni annem hamile kaldığından itibaren eğitime tabi tuttu.
Evet. Evet, e, ekranda da şu an e, yine Müftü Halit Hoca e, var. E, birazcık tabii babanız da
Evet. Babam çok çok temiz giyinen bir insandı. Yani şimdi bu resme baktığımızda bin dokuz yüz elli yılların müftüsü.
evet,
Yani o zamanki müftüler tabii ki işte farklı bir kıyafet içerisindeydi ama babam rahmetli hep kolalı gömlek giyinirdi.
kılık kıyafeti itibariyle evet.
Hep kol düğmeli gömlekler giyinirdi. Annem hep çantasında kömürlü ütü taşırdı. Çünkü her yerde elektrik yoktu. İşte babam mesela Tonya'dayken orada elektrik yoktu. Yok. Veya köye geldiği zaman da annem çantasında kömürlü ütü taşırdı. Hala o, o ütü hala saklanır, bizdedir o ütü hala. Ve annem, e, babamın elbiselerini ütülerdi. Gömleklerini kolalardı. E, onun için baktığımızda mesela kravatı, gömleği, elbisesi e, çok temiz giyinen bir insandı. Çok aristokrat bir insandı. E, e, o bakımdan tabii ondan almış olduğumuz e, bir yerde genel kültür, oturma, kalkma, adab-ı muaşeret de çok ehemmiyetli. Babam hep bana okunabilecek bir şeyler yaz derken dedem ne bulursan oku talimatını verdi. Onun için beni yani iki yaşında aldığı zaman dedem üç yaşında Kur'an'a başlattı, dört yaşında hatmettirdi ve beş yaşında okula gönderdi. Babam o zaman Akçaabat'ta müftüydü. Akçaabat'ta beni ol almadılar yaşım küçük olduğu için. Dedem köyde kaydettirdi. Daha sonra Maçka'ya yanına aldı ve beş yaşında beni okula gönderdiğinde ben hem Kur'an alfabesini hem Latin alfabesiyle beraber okuyup yazıyordum.
Şimdi programımızı affedersiniz, programımızı seyreden seyircilerimizin bir kısmı tabii düşünebilirler. Ya üç yaşında Kur'an-ı Kerim, üç yaşında Kur'an. Kur'an neticede Allah'ın kelamı, mucize bir e, kitap, mucize hayat rehberimiz, mucize bir kitap. Dolayısıyla yani e, üç yaşında nasıl oluyor?
Nasıl oluyor bu?
Hatta yani bizim özellikle Karadeniz'de tabii bunun çok örnekleri var. beş yaşında, altı yaşında Kur'an'ın tamamını ezberleyen ve hatasız okuyan çocuklar çok yani özellikle.
Hafızlık yaparlar. Tabii tabii. Şimdi Fehmi Bey şöyle bir şey var. Ben e, dedemi çözmüş bir insan değilim. Fakat dedem
Buradan aslında buradan aslında sizin böyle hani e, iki buçuk milyon e, gigabyte işte hafıza falan aslında buradan beyne de gireceğiz. E, çünkü sizin asıl alanınız e, evet orası.
memnuniyetle, memnuniyetle.
Dedemin e, aslında üzerinde eğitim psikoloji, psikologlarının çalışma yapması gereken bir insandı dedem. Çünkü onun eğitim sistemi, öğretme sistemi çok farklıydı. Yani şimdi siz de e, ilahiyatçısınız, Kur'an ilmini bilen bir insansınız. E, üç yaşındaki, dört yaşındaki bir çocuğa tecvid ilmini nasıl öğretirsiniz? Yani işte kaçan tenvin veya nunu sakinden sonra işte ihfa harfleri gelirse başka şey. Ama bana mesela Ula İsmail dediği zaman da bu meddi munfasıl anlamına geliyor idi. Ya da buradan İstanbul'a, bu bir izhar. Buradan köye, bu ihfa. Yani bu şekilde buradan köye, buradan Erzurum'a, izhar gibi.
Buradan köye, buradan İstanbul'a, evet, evet.
Yani o bir farklı bir manevi yapısı vardı dedemin. Yani benim dedemden sarf naifi dedemden okudum ben. Tefsir, hadis, fıkıh, Yunan felsefesi, İsavucu, hatta Hayatül Hayvanat da okudum. Yani bugünkü anlamda zooloji. E, ben stajyer doktordum. Dedemden tefsir okuyordum. Kazı Beyzavi okudum, Şehzade okudum. Yani Şehzade Kazı Beyzavi'nin şerhidir. Yani o, o sanki okuturken o kitabı bir e, flash diske yüklüyor, sizin kafanıza takıyor ve onu anında aktarıyor sizin nöronlarınıza.
Babayla o zaman dedenin metotları arasında daha fark.
Babam biraz daha sertti. Babam mesela babamdan ben Kuduri okudum. Bir de Multeka okudum. Fakat e, babamın e, eğitim sistemi çok disiplinli bir insandı. Babam da çok öğrenci yetiştirdi. Dedem de çok öğrenci yetiştirdi. E, babamdan onun için pek kaçardım ders okutmak konusunda. Çünkü kolay kolay ders kabul etmezdi.
Çok disiplinliydi.
Çok mükemmeliyet, siz de tanıdığınız rahmetli kendisini. E, çok mükemmelist, perfeksiyonist bir insandı. En ufak bir hatayı kabul etmezdi. Dedem hataları kabul ederdi ama nasıl yapıyor idiyse o hataları bir bakıyorsun düzeltiyordu. Yani onun manevi bir ağırlığı vardı. Çünkü dedem benim mürşidimdir, güneşimdir, hocamdır, dedemdir, ismini taşıdığım kişidir. Ee, yani hep ondan e, azmin sembolü babamdır. Hep bunu ben böyle tarif ederim. Çünkü dedem bana oğlum ne bulursan oku, çünkü hiçbir kitap yoktur ki onun içerisinde sana faydalı olmayan bir bilgi bulunsun. Hepsinden faydalanacağı bilgi vardır.
Peki hocam, şimdi e, normalde aslında bu sizin dedenizden ve e, rahmetli hem dedeniz hem her ikisini de rahmetle, minnetle anıyoruz.
Sizin de geçmişleriniz rahmet olsun.
Ruhları şad olsun. E, ne kadar güzel. Yani her ikisi aslında size İslami ilimlerin temel kaynaklarının tamamını öğretmişler. Yani işte ilahiyatta da ilahiyatta da aynı dersler okutuluyor aşağı yukarı.
Şimdi babam, yalnız babam mesela bana Fransızca da babam öğretti.
Peki.
Mesela Arapça, Farsça hususunda dedem hocamdır. Ama Fransızca konusunda babam bana Fransızcayı üzerinde durdu. Ve hat konusunda babam çok daha disiplinliydi.
Hatta eğilimim güzel yazı yazma konusunda, kaligrafi konusunda babamın yeri farklı. Yani daha doğrusu müsbet bilimlerde babam ön planda ama e, dini bilimlerde hani el ilmu ilmani evveli ve ilmul ebdan ve thani ilmul edyan gibi din ilimlerinde dedem, e, beden ilimlerinde evet. babam ön plandadır. Hatta beyin cerrahı olmam konusunda e, mesela dedemle aramız zaman zaman böyle tartıştık ki mesela ben beş yaşında dedemle e, ben beyin cerrahı olacağım dediğim zaman da o bana asrın İmam-ı Azam olacaksın derdi.
Evet.
Rahmetli dedem asrın İmam-ı Azam olacaksın derdi. Ben dedim beyin cerrahı olacağım. O da enteresan.
Peki nasıl oldu? Nasıl oldu peki?
Efendim beyin cerrahı olmam da çok enteresan. Veya beyin cerrahı olmama karar vermem. beş yaşında işte köyde okula verdiler beni. Rahmetli dedem, babam. Orada benim Murat Özdemir diye kulakları çınlasın şu anda yaşıyor. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin.
Murat Özdemir benim ilkokul öğretmenim ve eşim Melahat Özdemir aynı sınıfta okuyoruz. bir, iki, üçüncü ve dört ve beşinci sınıflar aynı sınıfta okuyoruz. Orada bir soru soruyor. Ben birinci sınıftayım ama o zaman bizim sınıfta evli olan arkadaşlarımız var. yirmi yaşında çocuklar var sınıfımızda. Yani ellili yılların ellili yılların sonunda ilkokula gittiğimiz zaman elli dokuzda. Ve orada bir soru soruyor beşinci sınıflara. Aynı sınıfın içerisindeyiz. Kimse bilemiyor fakat ben çocuk işte parmak kaldır, kaldırıyorum. E, diyor ki İsmail Hakkı kalk bakalım biliyor musun? Bir matematik sorusu yanlış hatırlamıyorsam. Yapabilir misin? Yapıyorum diyor. Kalktım tahtada problemi çözünce sen niye orada oturuyorsun? Kalk bakalım. Getirdi beni beşinci sınıflara onun yanına oturttu. Oturtunca benim için müthiş bir büyük bir yani e, onur oldu. Sonra hocanın başı ağrıyor. Öğretmenimin, Murat Özdemir'in başı ağrıyor. Dediler ki o zaman işte beyninde ur var. Fakat ameliyat yapacak beyin cerrahı Türkiye'de yok. Ben de gece sabahlara kadar ağlıyorum.
Çok seviyorsunuz hocanızı.
Allah'a dua ediyorum. Çok çok sevdim tabii. Beni aldı birinci sınıftan beşinci sınıfa oturttu.
Evet. Evet.
Çok önemli bir şey. Ve ben dedeme dedim ki ki o zaman ben beyin cerrahı olmak için doktor olmanın gerekli olduğunu bile bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Yani dedeme dedim ben beyin cerrahı olacağım. Niye işte bizim Murat öğretmen beyninde ur var falan.
Direkt.
Sonra işte gidiyor çok çocuğun tabii psikolojisi çok bozuluyor.
Onu kurtaracağım.
Üzülüyorum öğretmen şeyden dolayı. Ve böyle ben beyin cerrahı. E, gerçi böyle bir, bir iki aylık bir e, vali olma şeyim de vardı. Trabzon valisi gelmişti Maçka'da bir ziyarete. Baktım valilik de fena değil ama bir iki aylık falan.
Güzelmiş, evet.
Ondan sonra yok ben dedim beyin cerrahı olacağım. Böyle bir hikayesi vardır. E, hala Murat Özdemir daha sonra işte ameliyat oldu. E, o zaman e, ve e, şu anda seksenli yaşların doksana yakın yaşta yaşıyor, evet.
Yaşıyor. Ne kadar güzel. Allah uzun ömürler versin.
E, Allah uzun Evet, böyle bir hikayesi var.
Evet. Çok güzel. Yani aslında tabii dededen babadan bu ilimleri tahsil ettikten sonra hakikaten insan işte neticede zaten e, aşağı yukarı yüzde seksenini öğrenmişsiniz ki gidince çok rahat bir şekilde sınıfları işte belki de ikişer e, böyle atlayarak geçebileceğiniz bir yerde bir anda tabii e, tıbbiye e, zor olmadı mı peki? Ama oradan isterseniz bir Trabzon'a ilk göçünüz ilk defa Trabzon'a mı göç ettiniz.
Evet, beş yaşın ilkokulu Maçka'da bitiriyorum.
Yani ilkokulu orada bitirdiniz Maçka'da. Ondan sonra.
on yaşında e, ortaokula gideceğim. O zaman öğretmen okulları imtihanlarını kazanmışım. E, yatılı. E, o zaman e, Trabzon'da İmam Hatip Lisesi e, imtihanla alıyor. O zaman Trabzon'da evimiz yok. Babam e, işte bir küçücük oda bana kiralıyor. E, orada kalıyorum. İşte on on bir yaşlarındayım. E, ve ortaokula başlıyorum. E, hafta sonları Maçka'ya gidiyorum. İşte babam o zaman Maçka'da, müftü Akçaabat'tan Maçka'ya geliyor. Orada müftü. E, hafta sonları gidip geliyorum ama yalnız başımayım. İşte on on bir yaşlarındayım. E, işte kendi yemeğimi kendim pişiriyorum. İşte e, bir oda, tuvaleti yok. İşte caminin yakında tuvaleti var falan.
Yani,
E, ama olsun, onlar olmasa bugün olmazdık. Yani hepsinde bir el hayru fîmâ beka olan her şeyde bir hayır vardır.
evet. Vardır, evet.
Biz, ben ona inanıyorum.
Evet.
E, yani rahatta e, hani derler ya e, bu Talat Üsküdari'nin zannediyorum bir şiiri vardır. E, servetle biz zannederdik ki rahat artar. Rahatla biz zannederdik ki dilde sükunet artar. Bulduk bir ehli muhakkik, sorduk hakikatin. Dedi ki servetle illet, servetle e, ser, servetle gaflet, rahatla illet artar. Müthiş bir şey. O bakımdan bu çekilen çileler daha sonraki başarıların ışığıdır, işaretidir diye düşünüyorum.
Çok güzel. Çok, evet, çok güzel. Tabii e, rahmetli babayı böyle, rahmetli baba eğitime çok büyük önem verirdi.
Çok.
Zaten sizin aile olarak işte bütün kardeşlerin akademisyen oluşunda hem rahmetli babanın hem rahmetli dedenin çok büyük e, hatta o, o, evet
Şimdi burada şöyle bir şey girmek istiyorum babamın bu konuda eğitimle ilgili enteresan.
bir hatırası zaten bizim programımız işte hatıralara yolculuk, anıların izinde derken işte hep anılara böyle yolculuk yapıyoruz. Dolayısıyla babanın e, eğitimle ilgili anlatabileceğiniz hatırası var değil mi?
Çok, çok.
Bir, yani bir defa bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın Gümüşhane'ye giden bizim de memleketimiz oldu.
O, o zaten o çok enteresandı.
Evet. Evet.
Anlatmamı ister misiniz onu?
Tabii lütfen, lütfen.
Şimdi rahmetli babam bir kere çok titiz bir insandı. Ben hep başarılı bir öğrenciydim. İkmal falan, yani kendimi övmek gibi olmasın ama ben bir imtihan iki kez girmedim ama e, sorardı.
Çok.
Oğlum kaç aldın? İşte dokuz aldım.
Dokuz. Niye dokuz?
Hayır, dokuz aldım. Başka alan var mı? Bir kişi daha var işte. Demek önemli değilmiş. Alınabiliyormuş bu. Kaç aldın? on. Başka alan var mı? Yok. İyi. Bakın ben TÜBİTAK ödülü aldım.
Evet.
bin dokuz yüz doksanda.
E, daha doğrusu seksen birde Atatürk'ün yüzüncü yılı ödülünü almıştım daha önce. E, ben de o zaman onun bir örneğini, o zaman işte fotokopi motokopi falan yok. Bir örneğini gönderdim babama. O da bana telefon açtı. Dedi oğlum, böyle kinayeli bir şekilde. Oğlum bir yazı geldi bana, bu dedi nedir dedi, bir yanlışlık mı bana geldi falan. Dedim baba işte ödül mödül falan deyince bana bir affedersin bir kalayladı. Ondan sonra tabii ki alacaksın dedi. Almazsan sana yazık, utanmıyor musun dedi. Küt diye telefonu kapattı.
Telefonu kapat.
Ve doksanda TÜBİTAK ödülü aldığım zaman da ben babama bildirmedim.
Vay.
Gazetelerden, televizyonlardan kendi öğrendi ve bana hep Yavuz Sultan Selim'in kılıcı gibi hep babamın nefesini ensemde hissettim. Yani e, hala o, babam öleli on bir yıl oldu rahmetli, hala o devam ediyor.
Allah razı
Şimdi babam mesela e, bu Esiroğlu o zaman e, bir nahiye, nahiyemiz, e, oraya ortaokul açmak istiyor babam.
Belde.
O zaman Türkiye'nin birçok e, ilçesinde ortaokul yok.
Esiroğlu Maçka arasına kadar beş, on kilometre, evet.
on kilometre. on kilometre. E, o zamanki e, Trabzon valisi tabii babamı tanıyor.
Maçka.
Herkes tanıyor babamı. Gidip geliyor, ben istiyorum ki o zaman babam da çok, yani hakikaten yakışıklı, resimde de gördüğünüz gibi yakışıklı bir insan. E, gören müftü demez ona yani böyle. E, o zamanki müftüler daha e, müteassıp iniyorlar evet. Diyelim. Babam en sonunda reddediliyor babamın teklifleri. Tabii bina mina da yok. Orada iki tane bakkal dükkanını boşaltıyor. Ben burayı ortaokul yapacağım diyor.
Ki o dönemlerde affedersiniz yani bazı şehirlerde ortaokul var, lise yok. Yani vilayetlerde, evet, vilayetlerde aynen öyle, evet.
Vilayetlerde bile lise yok. Mesela Gümüşhane'ye gelip Trabzon'da okuyorum. Tabii öyle yani.
Ki Esiroğlu işte Maçka'ya bağlı bir belde, evet, nahiye, evet, evet.
Bir küçük nahiye. Küçük bir belde nahiye. Ondan sonra e, tabii Milli Eğitim Bakanlığı reddediyor. Sonra e, hatta bunu bundan bir, bir iki ay önce Ayşe Sucu Hanımefendi Sözcü Gazetesi'nde yazmıştı bunu, tefrika etmişti. Sonra e, babam e, peşini bırakmıyor bu işin. İmamları topluyor. O arada diyor ki Milli Eğitim Bakanı, zamanın Milli Eğitim Bakanı Gümüşhane'ye gelecek, sizin memlekete gelecek. Orada bir lisenin açılışının e, açılış töreni için gelecek. Duyuyor bunu babam. Geliyor Esiroğlu'nda imamları ve köylüleri topluyor, yolu kesiyor. Fakat küçücük de bir postane var. Postanede de hatta Mürteza Bey postanenin işte memuru, iyi hatırlıyorum ben onu. altmış beş zannediyorum. altmış beş altmış altı o yıllar. Orada orayı da ayarlıyor ve yolu kesiyor. Tabii vali geliyor, eskortlar meskortlar tam oradan geçerken bakıyor. Yol kesilmiş. Ee, diyor bakan ki valiye ne bu diyor. Vallahi bilmiyorum ben bakayım diyor. İniyor bakıyor ki müftü. Nedir diyor? Diyor ki vallahi müftü yolu kesti diyor. Bakan diyor ya sen deli misin diyor. Nasıl müftü yolu keser? Derhal diyor açığa alın diyor bunu diyor. Diyor efendim diyor, ben alamam buyurun diyor siz alçıya alın diyor. İniyor Milli Eğitim Bakanı arabadan geliyor. Babam da yolu kesmiş bütün millet orada.
Babama diyor ki ya siz diyor müftü, müftü değil misiniz? Devlet memurusunuz. Siz nasıl yol kesersiniz? Diyor ben diyor müftü, müftü değilim diyor.
Eşkıyamız
Müftü olarak yol kesmiyorum. Ben diyor Trabzon Maçka Kaynarca köyünden İsmail Hakkıoğlu Halit Aydın olarak vatandaş olarak yolu kesiyorum diyor.
yolu kesiyorum.
Adam şaşırıyor, bakıyor adam laf yapıyor ağzı.
Evet.
Diyor ki ne istiyorsun? O zannediyor ki bakan işte Kur'an kursu isteyecek, cami isteyecek yani klasik şeysi.
Evet.
Ben diyor buraya ortaokul istiyorum diyor. Diyor ki yahu diyor. O da şaşırıyor birden. Bakan şaşırıyor. Diyor ki yani diyor biliyorsun ki Türkiye'nin birçok kazasında ortaokul yok.
Yok.
Siz buraya beldeye ortaokul istiyorsunuz. Böyle şey bu, bu mantıkla ilgisi yok bu işin. Diyor ki ölmekte olan bir insan sizden bir damla su istiyor. Verir misiniz vermez misiniz diyor.
Çok güzel.
Deyince peki diyor söz diyor aç yolu vereceğim diyor. Diyor hayır diyor. Şurada diyor e, postane şurada diyor. Gideceksiniz oraya diyor. Açacaksınız müsteşarınıza telefon.
Talimat vereceksiniz.
Hemen diyor telgraf emriyle beraber oranın <laughs> açılışını vereceksiniz. Ve sonunda gidiyor. Telgraf açılıyor. Telgraf çekiliyor Ankara'dan e, şeye ki Trabzon Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ki Esiroğlu'na ortaokul açılma kararı geliyor ve bakan diyor ki bir şartla diyor. Benimle beraber Gümüşhane'ye geleceksin. Sonra vali indiriyor arabadan. Babamın yanına alıyor ve Gümüşhane'deki lisenin açılışını beraber yapıyorlar.
Beraber yapıyor.
Evet.
Çok güzel. Evet, hakikaten çok hoş. Sizin tabii Maçka ilçesi aynı zamanda Hristiyanlık alemi için de yani e, tabii Sümela Manastırı
Tabii. Postgraduate eğitim yapılırdı Maçka'da. bin dokuz yüz yirmi üçe kadar bu devam etti. Hatta Trabzon Metropoliti Hrisantos dedemle çok samimiydiler. Çok samimi arkadaşlar. Dedeme hafız diye hitap ederdi. Dedem ona Hristo derdi. Hrisantos. Hatta o Hrisantos'un e, Trabzon'da daha önce Moşe diye bir Yahudi haham vardı. Onunla arkadaşlar. Onun e, Hrisantos'a hediye ettiği bir sini. Bakır sini bilirsiniz. Bakır sini.
evet,
El yapımı. O siniyi dedeme hediye etmişti. O Hrisantos. Ve o sini de yine bizdedir. O sini de rahmetli dedem onu da bana hediye etmişti. Ee, orada Hrisantos e, tabii Sümela e, postgraduate eğitim yapıyordu. Yani e, doktora e, seviyesinde eğitim yapıyordu.
seviyesini.
Mesela Kızlar Manastırı var, Vazelon Manastırı var, e, Kuşdili Manastırı var, birçok manastırlar var. Ve onun için Maçka eğitim seviyesi oldukça yüksek bir e, yerdir Trabzon'un şeysi itibariyle. Zaten Maçuka e, eli sopalı demektir Rumca. Maçuka. Maçka oradan gelir. Cumhuriyet döneminde bir ara cevizlik yapıldı ismi ama e, Maçka, Maçuka eli sopalı. E, eşkıyalar da vardı Maçka'nın eşkıyalar da o zaman meşhur, meşhurdu. Hatta Trabzon'da yağmama falan yaparlardı. Maçuka birazcık da oradan geliyordu, eli sopalı. Ama eğitim itibariyle Hristiyanlığın e, biliyorsun hatta bu Barnaba İncil'inin bir nüshasında orada olduğu rivayet edilir.
Evet.
İşte Karadağ'dan e, gelip de oraya yerleştiği, gönderildiği söyleniyor Sümele'ye. E, Ve orada postgraduate eğitim veriliyordu. Trabzon Metropoliti Hrisantos yalnız vatanperver bir insandı. Hatta dedemin bana anlattığına göre dedeme derdi ki Hafız biz aslında Ortodoks Türküz derdi. Bizi niye sürüyorsunuz? Mütekabiliyet ilkesi bin dokuz yüz yirmi üçte biliyorsunuz onlar Yunanistan'a gönderildi.
Evet.
Yalnız oğlu Alexander haindi. Mesela Giresun e, Belediye Başkanı Yorgo'ydu o zaman. Yorgo kap, amiraldi. Osmanlı'da amiraldi yani kaptandı. Onu, o da vatanperverdi. Ve e, bin dokuz yüz on ikide Paris'te Pontus Cemiyeti'ni kuran bu Hrisantos'un oğlu Alexander'dır. Hmm. Ve Alexander'ı Hrisantos evlatlıktan reddetmiştir. Dedem ona dedi ki bak Hrisantos gidiyor orada Pontus şeysini kuruyor. Siz diyorsunuz böyle ama ve ondan dolayı dedemin bu ikazından dolayı e, şeyi oğlunu Hrisantos Alexander'ı reddetmiştir e, evlatlıktan. Böyle bir yakınlıkları da vardı dedemin.
Evet. Aslında günümüzdeki bir takım e, yani Türkiye'ye karşı yapılan eylemler de o zaman işte kurulan lobilerin, kurulan derneklerin tabii çok büyük tesiri var bunda çok.
Kesin. Tabii bin sekiz yüz kırk altı yılında yan, yanlış hatırlamıyorsam ilk şeyler bu İttihat Terakki'nin ilk ateşleri diyelim kırklı yıllarda falan başlıyor ve hala bugün de devam ediyor işte.
Evet. Evet. Biz peki Trabzon, e, Trabzon'da e, orta ve liseyi okudunuz, okudunuz.
Evet.
Ortayı normal ortaokul olarak okudunuz, İmam Hatip olarak okudunuz.
Hayır, İmam Hatip Lisesi.
Lise, İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip
Evet. Evet. Alttan yediyi vererek mezun oldum.
yedi yıl, değil mi?
Alttan yediye mezun oldum. İşte bizim e, Yaşar da bizim okul arkadaşımızdı. Yaşar Nuri Öztürk.
Evet.
E, bir yerde e, aynı hocalardan aşağı yukarı ders gördük. Yani e, Cansız Hoca onun hocasıydı. Benim de hocam oldu. Ama bir rekabet de vardı aramızda. Yani benden üst sınıftaydı. Benden büyüktü Yaşar Nuri Öztürk. Fakat bir e, tatlı bir rekabetimiz de vardı. O pek farkında değildi çünkü üst sınıfta olduğu için. Ama ben birazcık hatta bazen zaman zaman gidip şikayet ederdim onu müdüre ki her zaman onu münazaralara falan sokmayın, beni de az, arada bir sokun diye falan böyle.
Evet. Evet. Evet.
Daha sonra e, burada e, Çapa'da ben nöroşirurjideyken zaman zaman sohbet ediyorduk.
Evet.
Söylerdim ona bak ben gidip seni ben müdüre şikayet ederdim diye falan böyle takılırdım ona zaman zaman.
Evet. Peki e, ikinci gurbet Trabzon'dan Erzurum.
E, evet Erzurum, sonra İstanbul, sonra Zürih.
Erzurum. Önce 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 yük, yüksek İslam mı? Önce yüksek İslam mı?
Yüksek İslam.
Önce yüksek İslam'a girdiniz siz.
Yüksek İslam, evet.
Yani bugünkü İlahiyat Fakültesine.
Evet, evet.
Erzurum hatta o zaman İslam İlimler İslam İlimler
İslam Enstitüsü. Şimdi Erzurum'da iki tane o zaman, biri İslam İlimler Fakültesi, bir de Yüksek İslam Enstitüsü vardı.
bir İslam İlimler. Yüksek İslam, evet.
Evet, Yüksek İslam'daydım. Çünkü o zaman e, İmam Hatip mezunları Yüksek İslam'a, e, lise mezunları İslam İlimlere e, gidiyorlardı.
Giriyorlardı.
Ben e, Yüksek İslam'a girdim.
Siz dışarıdan liseyi mi bitirdiniz tekrar?
Evet, daha sonra müracaat ettim. İkinci yıl tıp fakültesine devam ettim.
Evet.
İkisini birlikte sonra işte Mustafa Cevat Akşit, Profesör Doktor Mustafa Cevat Akşit, Allah selamet versin, bizim hocamızdı. O da ısrar etti bana ayrılma diye falan ama e, Bir arkadaşımız şikayet etti ben. O zaman yasaktı iki fakülteye devam etmek.
Evet, doğru.
Öyle öyle oldu.
Doğru, evet.
Ve sonra ama hiçbir zaman ben kopmadım biliyorsunuz yani ben e, çünkü stajyer doktordum.
Bizim bizim okulumuzda da.
Dedemden hala ben tefsir okuyordum. E, Kazı Beyzabi okuyordum. İbn Kesir okuyordum yani. E, bu bakımdan hiçbir zaman kopmadım.
Evet. Evet.
Hatta Özal, rahmetli Özal'la TÜBİTAK ödülü aldığımda bu siyasete girme konusunda bana çok ısrar etti. Hatta e, işte bir sene ben pek razı değildim. Babam da istemiyordu. Hatta e, babamla tanıştığım zaman da rahmetli Özal beni siyasete illa sokmak istiyordu. Hatta bana dedi ki ben seni bakan yapacağım falan. Ben dedim Diyanet İşleri Başkanı olsam daha fazla memnun olurum falan diye bir resim yaptım.
Çok güzel.
Babam müsaade etmedi. Enteresan.
Evet. Evet.
Babam dedi bana ki e, dedim oğlum baba bak niye müsaade etmiyorsun işte bak bak bakan olacağım falan.
Evet.
Dedi oğlum ben dedi Süleyman evet ben dedi evet rahmetli TÜBİTAK ödülü aldığımız zamanki şey.
Evet. Rahmetli Özal, evet. Evet, rahmetli Özal, evet. Evet. Evet.
Dedi ki oğlum ben dedim e, Turgut Özal'ın babası olmaktansa bir bakanın babası olmaktansa Gazali'nin babası olmayı, Einstein'ın babası olmayı tercih ederim deyince müthiş bir yani cevap.
Yani olmak, evet. Çok güzel. Sohbet çok keyifli sevgili hocam. E, fakat burada kısacık bir ara verelim. E, sohbete kaldığımız yerden e, devam edeceğiz.
Nasıl isterseniz. Memnuniyet.
Sevgili seyircilerimiz, e, Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın hocamla sohbetimize e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak kısacık bir aramız var. Kısacık bir aranın ardından tekrar birlikteyiz.